Meta evrenin kısaltması olan Metaverse, insanların birbiriyle çalışabileceği, oyun oynayabileceği, tanışabileceği, etkileşim içerisine girebileceği, birbiriyle bağlantılı sonsuz sayıda sanal gerçeklik topluluğu olarak tanımlanabilir. Facebook şirketi adını Meta olarak değiştirmesinden ve internetin geleceği olarak gösterilmesinden sonra popülerliği gittikçe arttı. Metaverse terimi, insan topluluğunun avatarlar biçiminde etkileşime girebileceği, fiziksel gerçekliğe paralel bir siber uzayı belirtiyor. 1992'de Neal Stephenson'ın yazdığı bilim kurgu romanı olan Snow Crash'ta ortaya atılmış, paylaşılan çevrimiçi alanda fiziksel, arttırılmış ve sanal gerçekliğin birleştirilmesini ifade eder. Bazı video oyunu toplulukları, Roblox veya Fortnite gibi, meta evrenleri oluşturmaya başladılar. Hatta Nisan ayında Fortnite'da avatar olarak karşımıza çıkan rapçi Travis Scott'ın verdiği 5 sanal konseri 12 milyondan fazla oyuncu takip etti. Facebook Reality Labs yöneticisi Andrew Bosworth, bu ürünlerin çoğu ancak önümüzdeki 10 ila 15 yıl içinde tamamen hayata geçirilecek diyor ve Snow Crash tarzı bir çevrimiçi dünyayı çalışır halde oluşturmak için çözülmesi gereken birçok teknik engel olduğunu belirtiyor. Sanal gerçeklik gözlükleri, arttırılmış gerçeklik gözlükleri, dokunsal eldivenler, kask ve diğer ekipmanlardır. Facebook, Microsoft, Google, Binance, Epic Games, Tencent, Nike, Alibaba.